Siverek Belediye Başkanı tarafından açılan ücretsiz seramik kursu yediden yetmişe herkesin ilgisini çekiyor.
Kültür Müdürlüğü ile Halk Eğitim Merkezi işbirliği ile belediye bünyesinde bulunan Kaleboğazı Caddesi'nde hizmet veren destek merkezinde seramik kursu açıldı.
İki gün ayarlarız şöyle taş. Şöyle kollarını sonra sucukla da ayarlarsak.
Açılan seramik kursuna kayıt yaptıran gençler ile meslek sahipleri elleriyle kendi sanatını oluşturarak el becerilerini geliştiriyor.
Direkt tertemiz böyle.
Özellikle kursta eğitim gören kursiyerler sonrasında iş yeri açmak, yeteneklerini keşfetmek, özellikle gençlerin ise okul sonrası yeteneklerini sergilemek adına üniversitede kurstaki aldığı eğitimle beraber bölümleri okuyarak öğretmen olmasına da katkı sağlanıyor.
Şöyle yapalım. Şöyle iki sünger geç. İki sünger.